Peygamberin ne dediği 250 yıl sonraki Buhari'nin yazdıklarından mı anlaşılacak? Hı? Aradaki 250 yılı ne yapacağız? Aradaki 8 kuşağı ne yapacağız? Nereye koyacağız? Peki Buhari demiş mi gerçekten diye baksak ne göreceğiz? Yok, Buhari Firabri diyor, Buhari dedi diye. Öğrencisi veya Nesefi diyor. E peki o zaman Buhari'nin yazdığı nüshayı gösterin de inanalım. Buhari gerçekten böyle dedi mi? Yani tamam, Allah Resulü 250 yıl sonra böyle dedi diye Buhari doğru olmuş olsun. Peki Buhari'nin dediğini gösterin bize. Yazdığı eseri gösterin. Yok. Bir sayfa yok. Peki kim dedi? Buhari'nin talebesi Nesefi veya Firabri demiş. Peki Nesefi veya Firabri'nin yazdığı eseri gösterin bize. Dünyada bir tane yok. Bir sayfa gösterin. Tamam, tamamını gösteremediniz. Yok. Peki ne oldu? Ne zaman oldu? 200 yıl sonra işte ortaya 30-40 sayfalık bir şey çıkıyor. 500 yıl sonra ortaya biraz daha kalın bir şey çıkıyor ilaveli. Ama tamamının ortaya çıkması için 1301 yılında ölmüş Yunini'yi beklememiz gerekiyor. Yani 8. yüzyılda, 9. yüzyılda yaşamış olan Buhari'nin ne dediğini bize tam olarak, mütekamil bir eser olarak ondan 500 yıl sonra yaşamış olan Yunini diyor, öyle mi? Ve biz de buna inanıyoruz, öyle mi? Bundan yola çıkarak Allah Resulü dedi ki diyeceğiz, öyle mi? Bundan büyük Allah Resulüne iftira olur mu?